Buna da yüklemeyi yaptık. Yaklaşık kırk yumurta mı öyle bir şey koydum. kırk iki yumurta. Nem elli sekiz. Sıcaklık otuz yedi nokta beş. Ama ayarlanan sıcak otuz yedi nokta yedi. İçindeki viyolleri çıkardım. İçindeki viyolleri çıkarttım. Yumurtaları işaretledim siyahla. İçine yerleştirdim. Ve kendi ellerimle her gün çevirme yapıyorum. Elektrodumuz burada gözüküyor. Sıcaklık elektrodumuz. Yani viyoller orada, bakın daha yukarıya çıkarttım, koydum. Çünkü viyolleri koyduğumda hiçbir çıkım alamıyorum. Ee, çıkım alıyorum, nasıl alamıyorum? Çünkü içinde civcivler hep cansız bir şekilde çıkıyor. Sağlıklı bir civciv alamıyorum. Örneğin hani elli yumurta koydum. Ee, ilkinde yirmi civciv aldım. yirmi bir yirmi iki mi öyle bir şeydi. İkincide on bir civciv aldım. Üçüncü çıkımda otuz sekiz kırk falan civciv aldım elli yumurtadan. otuz sekiz tane falan civciv çıkımı aldım. Viyolleri çıkarttığım için otuz sekiz tane çıkım aldım yani elli civcivden. <clears throat> Üçüncüde şu an dördüncüyü koydum. Yaklaşık hani kırk yumurta koydum. Yumurtam yoktu, ondan dolayı kırk kırk iki yumurtayla falan çalıştırdım. Yani eminim ki bir otuz otuz iki tane çıkım olacak yani. Çünkü viyolleri çıkarttım. Kendi elimle çeviriyorum. Ve kendi elinizle doksan derece çevirdiğinizde çok sağlıklı bir çıkım oluyor arkadaşlar. Bunu fark edeceksiniz. Nem olarak da hani vay efendim işte buralara kanallara su ekleyeceksin de şudur budur, onlar hikaye. Nem içinde yine içine böyle bir kavanozla kavanozla su koydum ve iki güne bir içindeki kavanoza sıcak su eklemesi yapıyorum. Nem yüzde elli dokuz, yüzde elli sekizlerde geziyor. Bu bizim için ideal bir nem. yüzde altmış beşi geçmemesi gerekiyor. yüzde elli beşten de aşağı düşmemesi gerekiyor. Çıkım aşamasında da ikinci bir kavanoz koyabilirsiniz içine. İkinci bir kavanoz koyduğunuzda yüzde altmış beşi buluyor hani. yüzde yetmişlere dayanıyor nem. Bunu bu şekilde çözebilirsiniz.